Deliha filminde Derya Alabora'nın canlandırdığı bir karakter vardır. Menopoz dönemindedir ve sürekli kendini o ateş basmalarından korumak için soğuk duvarlara e, sürtünür. Buzdolabına kendini sokmak ister. Menopozda neden biz ateş basıyoruz bu kadar?
Aslında vücudun termoregülatör yani ısı sistemini düzenleyen sisteminde bir değişim oluyor hormonlarla birlikte. Özellikle östrojende ciddi düşüşler oluyor ama çok ciddi keskin inişler ve çıkışlar olabiliyor. Buna bağlı olarak da bizim tam olarak kafamızın içinde, hipofiz bezimize çok yakın bir yerde bizim ısı merkezimiz var. Yani normalde soğukta kaldığımızda belli bir ısınmayı sağlayacak olan, işte terleme reaksiyonunu verecek olan ya da sıcakta kaldığımızda vücudu biraz daha soğukta tutacak. Yani dış dünyaya açılan kapımızda bir bozukluk oluyor. Var olan hormonal dalgalanmalara doğru cevapları veremiyor ve buna bağlı olarak da biz çok normal ısılarda bile bu ayarlama olamadığı için anormal şekilde terlemeye başlarız. Menopoza hep derim en şanssız grup tabiri caizse yazın menopoza girenler. Çünkü yazın zaten hepimiz terliyoruz ve sıcaklıyoruz. E bir de bu sistemin tam bozukluğu bu döneme denk gelirse gerçekten yazın menopoza giren kadınlar çok daha sıkıntılı bir süreç seyrediyorlar.
Her menopoza giren kadın bunu kabullenmeli mi?
Bir kere bunu kimse kabullenmemeli. Hormon tedavisi bunda gerçekten birincil işe yarayan yöntem. Her kadın hormon almak istemeyebiliyor. Peki o zaman ne yapacak? Yani böyle bekleyecek mi? Tabii ki beklemeyecek. Mesela şu an F D A'den onay alan çok yeni bir ilaç geliyor ve bu ilaç sadece ateş basmaları için. İlacın çalışma mekanizması da bizim işte bu ateş basmasını düzenleyen merkezi kontrol altına almak, düzenlemek, onun düzgün çalışmasını sağlıyor. Bir hormon değil, bu bir ilaç.
Dediğiniz ilaç ne zaman gelecek Türkiye'ye?
F D A'den yeni onay aldı. Muhtemelen önümüzdeki yıl sonbahar itibariyle bizim de piyasamızda olması bekleniyor. Peki biz bu merkeze ilaç dışında nasıl kontrol edebiliriz dediğimizde mesela biz hormon veremediğimiz kadınlara çok ciddi anlamda nefes egzersizleri veriyoruz. Ateş yine basıyor ama bir günde yirmi otuz kez basmıyor da sadece üç dört kez bu atağı yaşıyorsunuz. Biz burada aslında nöral terapiden çok ciddi faydalanıyoruz. Buraya doğru iletinin gitmesi için biz tam bu boyun bölgesindeki sinir ağına enjeksiyon yapıyoruz nöral terapiyle ve sadece iki seans gibi bir sürede yukarıdaki sistemin doğru çalışmasını sağladığımız için de ateş basmaları yarı yarıya azalıyor.